Merhabalar, benim adım Elza ve size bugün çok güzel 3+1 daire göstermek isterim. Denizden sadece 400 metre mesafede biz Deniz Mahallesi'ndeyiz. Site alanımızdan başlayalım. Bizim 5550 metrekare üzerinde iki bloğumuz var. Dairemiz 11. katta, doğalgaz aktif sistemli, ısıtma sistemli. Site alanımızda bizim büyük bir havuzumuz vardır. Çocuk havuzumuz vardır, çocuk oyun alanı, barbekü alanları, kamelyamız ve her daire yeterli sayıda araç park yerimiz bulunmaktadır. Ve sizinle 11. kata çıktınız. Gördüğünüz gibi çok geniş bir koridorumuz var. Her katta 4 dairemiz ve merkezi ısıtma sistemi doğalgazla kullanılıyor. Ve dairemizin sunumuna başlayalım. Daire girişinin öncesinde 9 metrelik gardırop bir alanımız var. Burada istediğiniz her şeyini sığdırabilirsiniz. Geçelim. Daire girişinde küçük bir koridorumuz vardır. Vestiyer kapımız buradadır. Ve sol tarafımızda direkt salonumuz, arkamızda mutfak. Gördüğünüz tüm eşyalar, televizyon olsun, klima olsun, mobilya olsun, her şey fiyata dahildir. Burada dekoratif panolarımız da vardır. Ve manzaramız denize bakıyor. Güney, batı ve kuzey cepheli. Devamında 11 metrekarelik mutfağımız bulunmaktadır. Salonumuz 18, 11 metrekarede mutfağımız bulunmaktadır. Tüm gördüğünüz gibi fırın olsun Bosch markalı, buzdolabımız LG markalı ve tüm her şeyini daha kaliteli malzemeye ev sahibi değiştirmiştir. Ve mutfaktan direkt bu tarafa geçebiliriz. Kapalı cam balkonumuz var. Çok güzel deniz manzaramız bulunmaktadır. Güney ve batı tarafa bakıyor. Kapalı cam ve şeyler de koymuşlar. Güvenlikini arttırmışlardır. Ve dairenin diğer tarafına geçelim. Girişte bizim 6 metrekarelik alanımız var. Vestiyerimiz bulunmaktadır. Çelik giriş kapımız. 4,5 metrekarelik koridorumuz. Burada da ilk misafir banyomuz, hem duşakabini var. Aynı zamanda burada çamaşır makinesini de yerleştirmişler. İlk yatak odamız 10 metrekarelik. Bu arada her şeyini kendimiz net ölçüyoruz. Sonra sizinle sorun yaşamamak adına.
Burada bizim batı tarafa penceremiz vardır, klimamız var. Toplam 4 adet klimamız var. Tekrar hatırlatıyorum, bütün garantilerimiz mevcuttur. İkinci yatak odamıza geçiyoruz. Burada daha geniş bir alan, 11,5 metrekarelik. Gördüğünüz gibi yarı duvara her yerde penceremiz vardır. O yüzden en aydın odamızdır. Aynı zamanda sinekliklerde ekstra olarak yapmışlardır. Burada da klimamız var. Ve son en güzel odamıza geçiyoruz. Burası ebeveyn odası, 15 metrekarelik alanımız var. Hem ayrı balkonu var, 5 metrekarelik. O da cam balkonla kapatılmış. Aynı zamanda ayrı gardırop odamız da var ve ayrı banyomuza bulunmaktadır. Ve binanın girişindeyiz. Gördüğünüz gibi burada da her şey çok güzel, her şey çok temiz. Ve sizin daire numaranıza ayrı bir kutunuz vardır. Herhangi bir mektup ya da küçük bir kargo geldiğinde buraya yerleşiyor ve siz kendi anahtarınızı alıyorsunuz. Video sonumuz sonuna geldi. Sizin zamanınız için çok teşekkür ederim. Beğenme tıklamaya ve abone olmaya unutmayın.